Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizde olan bir hastalığı, erteleme hastalığını inşallah gündeme getirelim ve konuşalım istiyoruz. Erteleme deyince akla hemen öğrenciler gelir. Sınava bir gün kala paçaları tutuşmuş şekilde çalışan öğrenci tipi hiçbirimize uzak değil. Elbette aylardır biriken konuları bir gecede öğrenmek mümkün olmadığına göre çalışmayı bırakıp yan gelip yatmak da bildik öğrenci tutumlarından bir diğeri. Yalnızca öğrenciler mi erteler? Tabii ki hayır. Her yaştan ve mevkiden insanların bir kısmı erteleme hastalığına yakalanmış durumda. Zamanı geçmiş faturalar, bir türlü hazırlanamayan dosyalar, okunamayan kitaplar gibi durumlar ertelemenin sonuçlarından. Kıymetli arkadaşlar, ertelemenin bir hastalık olmadığı tartışılır. Ancak bazı uzmanlar ileri boyutlarda ertelemenin tedavi edilmesi gereken bir hastalık olduğu konusunda ısrarlı. Neden insanlar erteleme eğilimindeler? Bu uzmanlar arasında ihtilaflı bir konu. Bazıları ertelemenin insanın doğasında olduğunu söylerken, kimileri ailenin çocuğuna disiplin vermemesinden kaynaklandığını söylüyor. Bir başka görüş ise bu sorunun altında anlamsızlık duygusunun yatması. Buna göre kişi yapacağı işi anlamlı bulmuyorsa onu sürekli erteliyor. Aslına bakarsanız ertelenen faturalardan, derslerden konuya girdik de esasen vurgulamak istediğimiz daha can yakıcı bir sorun var. Ertelenen İslami hayat, ertelenen namazlar, ibadetler ve sorumluluklar. Hatta bazıları bu hayati sorumluluklarını yaşlılık kendini iyice hissettirene kadar erteleme niyetinde. Bu insanlar şimdi gençliğimi yaşayayım, yaşlanınca tövbe eder, namaza başlarım gibi cümleleri telaffuz ediyorlar. Cami cemaatine şöyle bir göz atmamız bu durumu gözlemlemek için yeterli. Arkadaşlar, bir de ertelemenin önemli nedenlerinden biri olan tembelliği de unutmamak gerekir. Evet, tembellik ertelemenin en önemli sebeplerinden biri ama insanın bu konuda da mazeretleri hazır. Şu an çok yoğunum, çalışmam lazım, çoluk çocuğu bir evlendireyim, hacca gider günahlarımdan arınır, namaza da başlarım gibi ifadeler, sorumlulukların hep ileri tarihe doğru ertelendiğinin göstergesi. Sanki ellerinde yaşlanma garantisi var gibi. Oysa ertelemek insanın kendini geliştirmesi önünde ciddi bir engeldir.
İnsan hayatına baktığında değer verdiği işleri listesinin başına koymasına rağmen uygulamada gündelik sıradan işlerle ömrünü tükettiğini ne zaman görecek acaba? Gerçekten de insanların çoğu önem verdikleri işleri yapmak için uygun zaman ve zemin kollarlar. Ne var ki bu zaman dilimi hayatın hay huyu içinde bir türlü gelmez. Örneğin kitap okumak ve kendini yetiştirmek isteyen bir lise öğrencisini düşünelim. Önce okulunu bitirip bir üniversiteye girmeye çalışır. Sonra sıra iş bulmaya gelir, ardından evlenir ve çoluk çocuk sahibi olur derken bir bakmış ki hayat merdiveninin son basamaklarına gelivermiş. Kıymetli arkadaşlar, oysa önem verdiğimiz şeyler her daim hayatımızın merkezinde olmalı ve hayatımız bu değerlere göre şekil almalı. Yoksa bu değerler hiçbir zaman oyuna alınmayan yedek oyuncu gibi saha kenarında kalmaya mahkum olacaktır. Öyleyse ertelemek yerine bize ahireti kazandıracak sorumluluklarımızı gündelik hayatımızın baş tacı yapmalıyız. Zira hayatımızı kendi haline bıraktığımızda değer verdiklerimize hiçbir zaman sıra gelmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle bir sonraki cuma gününe ertelenen namaz kılma isteği, bir dahaki yaza ertelenen örtünme niyeti, bir daha gelmeyecek kısacık hayat içinde yitip gidecektir. Üstelik niyetler mizanda tek başına sevap kefesini de doldurmayacaktır. Kıymetli arkadaşlar, inşallah bu bahsettiğimiz konuda da dikkatli olarak var olan bu erteleme hastalığından bir an önce kendimizi kurtarmak adına ertelemeden neleri yapabileceğimizin listesini yapıp en başına da inşallah Rabbimizin bizden istediklerini de koyarsak zannediyorum bu Ramazan için belki de en güzel işlerden birini, en güzel listelerden bir tanesini de herhalde yapmış olacağız diye düşünüyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, inşallah yarın bir başka konuyla yine karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Allah'a emanet olun.